Değerli tüketiciler, görmüş olduğunuz gibi Baymak Baxi kombimizdeki şu düğmeleriniz eğer zor dönüyorsa, bakın şu an dönmüyor. Tüketicimiz kendi çapında bir icat bulup penseyle şu şekil çevirmeye çalışmış. Penseyle çeviriyor. Halbuki bu milimetrik, böyle elinizde bir minik bir çocuğun bile çevirebileceği düğmedir. Bunun için bazı e, tamirciler, hani kendini bilmez, paraya ihtiyacı olan aç tamirciler, ama bakın özellikle diyorum bazıları, elektronik kartınız arızalı diyorlar. Bakın biz ne yaptık? Gördüğünüz gibi tüketiciler, bakın. Arkasındaki elektronik kartı söktük. Şimdi gözlerinize inanamayacaksınız. Şimdi bakın. Elimizde iki tane bıçak. Bunu buradan taktık. Bu bu şekil çıktı. Şunu da hemen şu şekilde yapalım. Değerli tüketiciler. Bakın. Hop. Düğmemiz fırladı. Olabilir. Şimdi bakın, hatayı kendimiz göreceğiz. Mutfakta genelde aspiratör kullanmamanın zararları. Şuradaki yağları gördünüz mü değerli tüketiciler? Yağ. Ve burada da yağ var. Biz kartı değiştirmeden, düğmeyi değiştirmeden buradaki yağları gördüğünüz gibi şimdi bakın temizledik. Yağ donduğu zaman müthiş derecede yapışır. Ve düğmemizin şu kısımları özellikle şu şekil temizliyoruz. Ve temizledikten sonra değerli tüketiciler, iki plastiğin arasında yağ olduğu zaman donuyor, kemikleşiyor, kalıyor. Şimdi bakın. Bakın. Artık penseye son. Ya benim gibi bir tamirci olsam eve alır onu bir odada bir beslerim <laughs> vallahi yemin ediyorum. Şimdi şunu da silelim hemen değerli tüketiciler. Değerli tüketiciler, bu işi sadece Ankara Sincan, Eryaman, Elvankent, Etimesgut'ta hizmet veriyoruz. Sormak istediğiniz soruları sadece videonun altına yazın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu da bitirdik. Allah Allah. Şimdi artık penseyi görünce kombi kendinden geçecek. Bakın. Gördünüz mü? Şu an hiçbir şekilde bir şey yok. Yeter, kapat, sıkıldım, bu kadar bilgi yeter. Hoşça kalın.